Evet, takipçilerimiz gelmişler ve hedef 1K'yı şu anda tamamlamış durumdayız. 1014 tane takipçiye ulaştık. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da ücretsiz bir şekilde takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda 309 tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız bulunmakta. Takipçimizin Instagram hesabı. Sizlerle beraber bu hesaba biz bugün takipçi göndereceğiz. Yaklaşık 1000 tane falan takipçi kazandırmaya çalışacağız. Genel olarak arkadaşlar bugünkü kullanacağımız yöntemde tamamıyla ücretsiz ve şifresiz bir şekilde hesaplarınıza takipçi kazandırabileceksiniz ve bunların hepsini güvenilir bir şekilde yapabileceksiniz. Takipçimiz bize Discord üzerinden ulaştı arkadaşlar. Biz de bugün takipçimizi seçtik ve onu takipçi göndereceğiz. Sizler de sunucumuza gelip sosyal medya kısımlarından hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz ya da görevleri yaptığınız takdirde bedava ödüller kazanabiliyorsunuz. Bunların hepsini bizim sunucumuzdan yapabilirsiniz. Linkler açıklamada. Bugün ise Türkiye'nin ilk isim tescili sitesindeyiz. smm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site esasen rahat, kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı ücretsiz geliştirebiliyorsunuz. O yüzden bizim tercihimiz bu site olacak ve zaten linkleri de açıklama kısmına koyacağız. Açıklamadaki linkten siz de siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesap bilgisi girmek zorunda değilsiniz. Yani şifresiz bir şekilde siz de siteye kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olma işlemi bittikten sonra geri gelip siteye giriş yapıyorsunuz buradan. Görmüş olduğunuz gibi sisteme giriş yapmış bulunmaktayız. Artık işlemlerimize başlayabiliriz. En sonki takipçi sayımız 309'du. Şimdi artık bunları yavaş yavaş yükselteceğiz arkadaşlar. Siteye geldiğinizde sizlere ilk olarak sipariş nasıl verilir bunu göstereyim. Daha sonrasında ücretli ve ücretsiz kısımları zaten hep beraber sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak kategori kısmına tıklıyoruz ve burada bulunan birçok sosyal medya platformu içerisinden bir tanesini seçeceğiz arkadaşlar. Zaten bir sürü platform var. Biz bunlardan Instagram kısmına geliyoruz. Bakın Instagram takipçiler, beğeniler, video izlenmeler tarzında birçok Instagram'la alakalı kategoriler var. Bizim yapmamız gereken şey bu takipçi kategorilerinden birine tıklamak olacak. Mesela arkadaşlar bugün Türk kadın takipçiden gönderim sağlayabiliriz ve servis bölümüne tıklayıp da bir tane servis seçebiliriz. Örneğin 3. servisi seçelim. Şimdi link yerine kullanıcı adı veya profil linki yapıştırmamızı istiyor. Hemen gelelim ve şöyle kullanıcı adımızın tamamını kopyalayalım ve gelip bunu link bölümüne yapıştıralım. Ardından atmak istediğimiz takipçi adedini gireceğiz. Dediğimiz gibi takipçimize şöyle 1000 tane takipçi gönderimi sağlayalım. Şimdi evet, bu işlem yaklaşık 28 TL 58 kuruş gibi bir miktar tekabül ediyor ücreti. Ama ben bunu şimdi sipariş ver butonuna tıklayacağım, siparişimi vereceğim. Şimdi sizlere bu işlemin ücretsiz ve ücretli mantığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Artık o 1000 tane takipçimiz gelecek ve totalde 1309 tane falan takipçi ulaşacağız. Bunun kontrolünü gerçekleştireceğiz. Şimdi siteye geldiğinizde arkadaşlar dediğimiz gibi sipariş verme aşaması bu şekilde ama ekstra olarak değinmemiz gerekirse bütün sosyal medya platformlarında hizmetler var. Aradığınız bütün sosyal medya platformlarında hesaplarınızı bu site sayesinde hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim ücretli ve ücretsiz kısma. Bu işlemi bizim yaptığımız gibi para vererek yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye bakiyenizi eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada bakın 3 farklı ödeme yöntemi var. Dilediğinizde tıklayıp siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Ek olarak bu işlemi ücretsiz yapmak istiyorsanız da Sitenin alt tarafında bulunan satış ortaklığı kısmına gelmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar bu kısımda site bizlere şurada bir davet linki veriyor. Nerede? Burada. Aynen bu davet linkini kopyalayıp arkadaşlarımıza veya çevremizdeki insanlara göndermemiz, paylaşmamız lazım. Eğer siz bu davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bir ödeme yaptırtırsanız site içerisinde o kadar çok para kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız para ile direkt işlemlerinize başlayabilirsiniz. Yani takipçi vesaire sipariş verebilirsiniz. Biz de bir miktar bakiye kazanmışız. Ödeme talep ettiği bu bakiyeyi şu anda siteden çektik ve artık istediğimiz gibi siparişlerimizi kullanabileceğiz. Unutmayın arkadaşlar, eğer hesabınızda herhangi bir bakiye yoksa kesinlikle sipariş veremezsiniz. O yüzden ya ücretsiz para kazanmanız lazım ya da siteye bakiyenizi eklemeniz gerekmekte. Verdiğiniz siparişleri sitenin siparişleri bölümüne gelerek kontrol edebiliyorsunuz. Anlık sipariş kontrol gibi işlemler hepsi buradan sağlanmakta ya da destek sistemi bölümüne gelip herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız buradan destek alabileceğiniz kısımları kullanabilirsiniz. Yani site oldukça kapsamlı ve oldukça güzel, sağlam bir sistem arkadaşlar. Linkler dediğimiz gibi açıklamada bakabilirsiniz kendinize. Şimdi takipçimizin de zaten hedefi 1K takipçi olmakmış. 309 tane takipçisi vardı. F5 attık, bakalım takipçisi gelmeye başlamış mı? Henüz daha gelmemiş. Birazcık bekleyip daha sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, en son 309 tane takipçimiz vardı. Hedefimiz 1K'ydı. Şöyle F5 atıyoruz, bakalım gelmişler mi? Evet, takipçilerimiz gelmişler ve hedef 1K'yı şu anda tamamlamış durumdayız. 1014 tane takipçiye ulaştık. Sizler de kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve hesaplarınıza etkileşim kazandırabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazlasına beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.